23 Nisan Çocuk Bayramımız kutlu olsun.
Bugün 23 Nisan.
Bugün 23 Nisan.
Bütün çocuklara armağan olsun.
Bütün çocuklara armağan olsun.
Okullarımızı özledik.
Okullarımızı özledik.
Öğretmenlerimizi özledik.
Öğretmenlerimizi özledik.
Okulumuzu bekliyoruz.
Okulumuzu bekliyoruz.
Atatürk'e teşekkür ediyoruz.
Atatürk'e teşekkür ediyoruz.
Çünkü o bize armağan etti.
O bizi armağan etti.
Bugün 23 Nisan.
Bugün 23 Nisan.
Neşe doluyor insan.
Neşe doluyor insan.
Bayramımız kutlu olsun.
Bayramımız kutlu olsun.
Allah'ım, bütün çocukları sev.
Bütün çocukları sev.
Çocuklar ağlamasın.
Çocuk ağlamasın.
Çocuklar hep gülsün.
Çocuklar hep gülsün.
2020 çok özel bir yıl. Covid-19 mu? Hayır, bilemediniz. Nisan 23. Evet, doğru duydunuz. Bu yıl meclisimizin açılışının 100. yılı. 23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı. 23 Nisan Perşembe.